Türkiye geliştirdi. Yerli ve milli silah sisteminde sürpriz adım. Siper ve Milas boyut atlatacak. Türk Deniz Kuvvetleri'ne katılacak olan İstif sınıfı fırkateynler radar izi düşük tasarımı, yüksek manevra kabiliyetiyle yerli ve milli silahları ile göze çarpıyor. Toplamda 4 adet yapılacak İstif sınıfı fırkateynlerin ilki TCG İstanbul 2023 yılında envantere katılacak. Gemide birçok yerli ve milli silah sistemi bulunmakta. Mildas olarak da bilinen Milli Dikey Atım Sistemi ile gemide Hisar hava savunma füzeleri bulunabilecek. Bunun yanında gemide Atmaca gibi savar füzeleri, siper hava ve füze savunma sistemi MKEK üretimi, 76 milimetrelik top gibi yerli ve milli silah sistemleri kullanılacak. Türk donanmasının ana vurucu gücünü fırkateynler oluşturuyor. Türkiye'nin 4'ü Yavuz sınıfı, 4'ü Barbaros sınıfı, 8'i de Gabya sınıfı toplam 16 adet fırkateyni bulunuyor. Yavuz sınıfı fırkateynler 3000 ton, Barbaros sınıfı 3300 ton, Gabya sınıfı fırkateynler ise 4700 ton deplasmana sahip İstif sınıfı. Fırkateynler ise Türk donanması envanterine yeni girecek gemiler olarak göze çarpıyor. Güvenlik politikaları uzmanı ve emekli Deniz Kurmay Albay Profesör Doktor Celalettin Yavuz, Milgem projesi kapsamında ilk yapılan 4 geminin korvet olarak inşa edildiğini, diğer 4 geminin ise fırkateyn olacağını ifade ediyor. Haber Global'in aktardığı haberde Milgem projesinin devamı olan İstif sınıfı fırkateynden ilki olan TCG İstanbul, İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşa edildi. Gemi 23 Ocak 2021'de yapılan bir törenle denize indirildi. Suüstü donatım sürecinde olan geminin test süreci de devam ediyor. Gemide birçok yerli ve milli silah sistemi bulunmakta. Mildas olarak da bilinen Milli Dikey Atım Sistemi ile gemide Hisar hava savunma füzeleri bulunabilecek. Bunun yanında gemide Atmaca gemi savar füzeleri, MKEK üretimi 76 milimetrelik top, Aselsan yapımı yakın hava savunma sistemi Gökdeniz, 2 adet 25 milimetrelik Aselsan yapımı stabilize top ve Akya torpidoları gibi yerli ve milli silah sistemleri kullanılacak.